Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün Dream League Soccer oynamaya devam ediyoruz. En son hatırlarsınız böyle bir diziliş yapmıştık. Bu sefer bugün kadroyu biraz daha değiştireceğim ve artık yeni oyuncular da alacağız. Kadroyu geliştirmektense hani bu oyuncuları da geliştiririz tabi ama ben daha çok yeni oyuncular almak istiyorum. Çünkü kadromun geniş olmasını ve sürekli değişiklikler yapmayı seviyorum. O yüzden. Ee, şimdi ben bugün biraz böyle, bu arada bunların hızlarıyla oynamışlar ya. Çünkü Ronaldo çok daha hızlıydı. Griezmann'ın hızı doksan civarı bir şeydi. Bunları dengelemiş olabilirler yanlış hatırlamıyorsam ben eğer. Yani Neymar'ı forvet attık. Mbappe, Rashford, Messi yerine de Kevin De Bruyne'yi alırsak oraya. Güzel. Casemiro'yu da defansif orta sahaya alalım. Koulibaly'yi de şöyle Ramos'un yerine aldık. Bir de Jordi Alba oynasın. Bakalım nasıl oynayacak. R B'miz zaten yok. O yüzden maça bu şekilde başlayabiliriz. Ödül diyor. Oo, neler verdin öyle sen. yüz on gold vermiş. Adamsın. Sağ ol. Çok işime yarar var ya. Rakibin kadrosu ortalama.
Great teams are facing each other today in this Dream League Live fixture.
Yani çok iyi değil ama çok kötü de değil.
Who'll come out on top?
Hocanın tipi çok iyiymiş. Ben bayıldım hocanın tipine.
This should be
Hadi bakalım, hocanın tipi falan bizi ilgilendirmiyor.
good interception.
Gel. Kylian. Kylian koşmayı sever ama bir türlü hızlanamadı Kylian. Pepe. Kötü pas. Şöyle.
Good distribution.
Şöyle. Tekte oyna. Ronaldo.
Oh, well intercepted.
Çok güzel. Ronaldo gir.
That's good link-up play.
Of var ya. Harika gol olacaktı ya. Muhteşem gol olacaktı gerçekten.
Volleyed on.
Offside.
It's tight, but a good call by the referee.
Offside belli. Çok geriden geldi çünkü yani o, o kadar geriden gelmenin offside olma ihtimali yok. Çok güzel vurdu.
That's nicely played.
Mbappe. Çok güzel oynadı. Neymar çok hızlı.
And it's opened up here.
Kayma kanka.
And he scored.
Kayma. <laughs> Allah'ın aşkına bak yeter yani. Bu kayanlardan çok çektim ben. Tek oynarken de çekiyorum. Kaymayın. Futbol bu. Sakin. Sakin. Kupa maçı değil.
The players are eager to get the game going again.
Turnuva maçı değil. Para kazanmıyorsunuz. Online oyun. O kadar yani.
Salah with the dribble.
Mbappe.
No messing about there.
Hızlı bir iki sıfır oldu.
Clean finish. That goal, his second of the match.
Mbappe değilmiş bu arada. Çok <laughs> özür diliyorum. Neymar'mış. Hızlı bir iki sıfır yaptık. Güzel. Ara sıra oyun böyle kasıyor mesela.
That header's gone out of play.
Ondan sonra kendi kendine düzeliyor oyunun. Donası mı geliyor? Ne oluyor anlamadım ama oyun bazen yapabiliyor böyle şeyler. Şöyle De Bruyne araya oynarsa geçmedi.
They've won the ball back again.
Rashford. Oo, güzel pas. Immobile. Adam değiştirmiyorum bilerek. O da açısını kapattı gördüğünüz gibi. Ben elle yapıyorum savunmayı şu an tamamen. Güzel. Çok güzel tek oynadım be.
They're appealing, but he's onside.
Neymar Junior da Silva.
What a chance!
<laughs> Pasta şöyle atayım böyle.
Oh, it's a tap in.
Kaleci nasıl vurdu ama topa gördünüz mü arkadaşlar?
Couldn't miss from there.
O kadar iyi vurma topa bir dahakine bak.
Close range shot and it's over the line.
Top ondan sonra gider gider bak öyle kalırsın yani. Güzel. Şöyle bir dikti. Hop. Çok hızlı oldu ya.
He's read that one absolutely perfectly.
Neymar girdi araya, bravo Neymar. Bir gol daha geliyor.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Neymar aşırttı, dışarı attı Neymar.
To wait for his hat-trick.
Kalecinin üstünden aşırtmak istedi ama başaramadı. Neyi başaramadın diyor Mbappe ona.
He's headed the ball forward.
Neymar. Neymar Junior.
Claims the match ball.
Taksi yüz lira yazar oradan, yüz. Yeni kurula çok daha fazla yazabilir. Paramızın değeri çok düştüğü için. Çok daha fazla yazabilir oradan. Neymar Junior ya. O nasıl vuruş oğlum, manyak mısın sen? Kendine gel lan. Ama o an inandım biliyor musunuz? O rakibin kadrosu bizimkinden de iyi. Bizimkinden de iyi adamın kadrosu. Hadi bakalım neler oluyor aslan. Gel. Gel bakalım aslan.
Welcome to the match, and some quality players on view today, so sit tight and enjoy the game.
<clears throat> Şimdi bu maç güzel olacak. Bu maç çok güzel olacak hem de.
Off we go then for another thirty minutes.
Ben alırım onu. Neymar. Az önceki gibi sürpriz bir vuruş yapacaktım Neymar'la ama. Anam.
Benzema.
Messi çok hızlı ya. Ama açıyı kapatırsak.
He's got the goal in his sights. So close to a goal there.
O da denedi. Bu oyunda uzaktan şutlar giriyor. Kaleciler ne bileyim hantal kalıyor biraz. Dikeceğim topu. Bu arada bu adama karşı bir uzun atabilirdik ileri. Ama böyle bir adam geleceğini bilmiyorduk tabii.
He's headed the ball forward.
Nereden bileceğiz yani. Kanka koşuyorsun da ben onu oynamam orada yani. Sok ayağını da.
Good ball.
Hadi. Alamadık. Messi içeri güzel çevirdi.
Oh, it's an opening here. Goodness me, that was close.
Benzema dışarı vurdu. Rakip şu an bizi biraz böyle şey eziyor gibi olabilir. Biraz ama o da yani Rashford'ımız falan oynuyor. Ben ona bir ayar çekmem lazım.
Passed well.
Çok güzel. Ulan top önümde kalmadı ki. Şöyle dakika otuz beş kırk gibi bir değişiklik yapacağım.
Here's Koulibaly.
Forvet ikilisini değiştirmeyiz tamamen. Neymar'ı kanada atarız. İleriye de Ronaldo, Mbappe kalır.
Lovely passing here.
Yani şimdilik o kadarını yapacağım. Sonra gerekirse daha fazlasını da yaparız. Şimdi bu adam da adamları hızlı olduğu için pas yapmamız lazım.
Finds his teammate.
Adamları boşa çıkartmamız lazım. Öyle bam güm gidemeyiz bu maç.
Hakimi with his great run.
Orta. Mbappe vuramadı. De Bruyne kaleci çıkardı.
The keeper has saved it.
Uf. Güzel. Güzel vurduk ama. Şöyle tıklatacağım.
And this really takes the pressure off the defence.
Deneyeyim dedim. Deneyeyim dedim. Alırsın. Alman lazım.
And he's won it back for his team.
Güzel, tamam. Sen de kaleciye dön. Adamın bir stoperleri öne bir gelsin arkadaşlar. Şu an ona uğraşıyorum ben. Öne geldi. A- Allah hayır. İptal et. Çok güzel. Kendi kendine iptal oldu.
And he's onside here.
Gol be!
He scored.
Kaleciyi öne getirme taktiğiyle, pardon kaleciyi diyorum, takımını. Orada topu kaleciyle ayağımda tuttuktan sonra adamın takımı öne doğru geldi savunmaya, hani önde karşılamak adına.
And here's a build-up to that great goal.
Orada arkada bir boşluk açıldı. Güzel. bir sıfır öndeyiz.
It's Messi with the ball.
Yememiz lazım sadece. Şöyle. Kaleciden başlattım yine. Vur kafayı.
Confident pass.
Birkaç tane kafa topu alırsak güzel olur çocuklar yani. Bizde kafamız var falan hani.
Oh, it's an equaliser. All square.
<laughs> Kaleci. Ne yapıyorsun kanka? Allah aşkına kaleci izler misiniz?
Let's take a closer look at that goal now.
Bak lütfen geçme golü. Geçti ya. Abicim ya. Top dört buçuk kilometre hızla geldi yüz metreden.
Referee checked his watch and blows for half-time.
İzliyorsun topu ya. Değişiklik yapmayı da unuttuk anasını satayım. Messi. Haaland değil. Haaland hızlı mı? Ronaldo daha iyi. Tamam, Neymar. Neymar'ı şuraya attık. Salah kalabilir şimdilik. Tamam, şimdilik değişikliklerimiz bu kadar. Bu değişiklikler iş görecektir diye umuyorum ki inşallah görür, yoksa sıkıntıya gireceğiz yani. Ya çok büyük sıkıntıya girmeyiz. Ben bu maçı kazanacağımı düşünüyorum ama eğer yenilirsem de yalan yok keyif alırım.
New players on the pitch.
Uzun zaman sonra yenilmiş olacağım çünkü. Ama güzel maç oluyor yani. Jordi. Bravo, çok güzel çıktın. Neymar.
They've taken it down the wing.
Aç ortanı. Mbappe vuramadı.
Cancelo with the touch.
Ya at artık aşağı. Çok eksiyiz. Benzema'yı oynayacak. Kapattım orada Benzema'yı.
He's read that one absolutely perfectly.
Al artık Van Dijk. Kaleci. Casemiro, Coutinho. O nasıl değişiklikler?
Goalkeeper eases the pressure.
Neyse olur, tamam. Ronaldo. Kafa vur diye soktum sen oyunu. Yemin ederim kafa vur diye soktum tamamen, kafa vur.
He steps up to steal the ball.
Bizim takımın boyu kısa da değil abicim öyle.
Mbappe.
Mbappe koş. Ya at o pası işte ya.
Great determination.
Ronaldo abin kendini boşa çıkartmışken babaya pası atacaksın.
Oh, well intercepted.
Gollük pozisyon. Gollük pozisyon, dokunamadım. Allah, gollük pozisyon derken gol yemeyelim. Heh.
That's nicely played.
Ulan o nasıl girmedi? Çok güzel pas.
And he's looking, but the assistant's flag is down.
Ronaldo gol. Açı çok kapalıydı. Yalan yok, atamayacak diye bir korktum ama Cristiano Ronaldo her zamanki yine şaşırtmıyor arkadaşlar. Her zamanki gibi. Yıllanmış şarap gibi bir adam yani. Çok güzel gol. <clears throat> Pas zaten bir başkaydı, onu kimse inkar etmesin.
Time for a fresh player to enter the fray.
O paslar rastgele değil arkadaşlar, görüyoruz.
The striker picks it up.
Altta radar var yani, boşa bakmıyoruz oralara. Hayır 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 hayır.
He's found an opening.
Daha yeni gol attım. Daha yeni artistlik yaptım ya.
Of. <laughs> Ulan daha yeni gol attım ben.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Acelenle hemen karşılık veriyorsun.
We're back underway. The scores are level, but they want to find a way through.
Gol! <laughs> Aynı golü iki kere attım.
That's his second goal.
Aynı golü iki kere. Ronaldo takla atarak sevinmez. Bir su ekleseydiniz bari oyuna ya. Neyse güzel savunma hadi.
They're all trying to get that one valuable goal.
Kaleci.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Aban ama uzaklaşsın. Messi. Tamam güzel Koulibaly'yi. Şöyle bir diktim. Kafa topu Messi'ye gelmesin ama ya.
Good distribution.
Allah. Allah. Yedik.
Surely now! They've done it!
<laughs>
They've drawn level.
Atıyoruz yiyoruz. Atıyoruz yiyoruz.
Let's see a replay of that crucial goal.
Ulan. Dur bakalım. Yine bir santra. O değişiklik ne alaka? İyi ki yapmadı. Hakkımız bitmiş zaten.
That's good link-up play.
Bravo.
The shot's off!
Ronaldo.
Surely that's one in.
Son dakika golü be. Cristiano Ronaldo be.
Let's see a replay of that crucial goal.
Çok güzel vurdum ama bakın bak. Köşeye baba ya. Sonradan girip hat-trick yaptı ya. Adam adam. Bitir hoca. Bitir daha.
Well, there's a full time.
İşte bu be.
Great performance by both teams.
Ulan son dakika golüyle kazanınca da çok güzel oluyor biliyor musunuz?
The home side grabbed that vital goal and managed to win by four goals to three.
Gerçekten var ya. Of. Şu an gerçekten çok mutlu oldum ya. Gerçekten mutlu oldum. Güzel yendik adamı çünkü. Gerçekten güzel yendik. Yani kadroyu böyle başta yaptık ama sonradan babalara sokmamız gerekti çünkü yetmedi yani. O yüzden. Yoksa bu kadroyla oynamaya devam ederdik. Beni biliyorsunuz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.